Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan beraberindeki heyetle Yunanistan'ın başkenti Atina'ya gitti. Erdoğan buradaki temasları kapsamında önce Yunanistan'dan mevkidaşı Katerina Sakelaropulu tarafından Cumhurbaşkanlığı Merkezi'nde resmi törenle karşılandı. Sakelaropulu ile görüşen Erdoğan ardından Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis ile görüş alışverişinde bulunmak üzere Maximos Sarayı'na geçti. Miçotakis burada Erdoğan'ı karşıladı. İki lider el sıkışırken taraflar arasındaki sıcak diyalog kameraya yansıdı. Gelişmeleri anbean aktaran Yunan basını, "Kiryakos Miçotakis, Sayın Erdoğan'ı sıcak bir tokalaşmayla karşıladı." diye yazdı. İkili daha sonra görüşmenin yapılacağı salona geçti. Basına kapalı görüşmeye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la Cumhurbaşkanı Danışmanı Büyükelçi Akif Çağatay Kılıç da katıldı. Erdoğan'ın ziyareti Türkiye-Yunanistan Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi'nin 5. toplantısı kapsamında gerçekleştirildi. Atina ziyareti öncesi Yunanistan basınından Kathimerini gazetesine konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Karşılıklı iyi niyet temelinde diyalog yoluyla çözemeyeceğimiz hiçbir sorun yoktur." dedi. Erdoğan, uyuşmazlıkların diyalog yoluyla ele alınması ve ortak paydada buluşulması halinde herkesin kazançlı çıkacağını vurgulayarak, Türkiye ile Yunanistan'ın son dönemde ilişkilerini bu anlayış çerçevesinde şekillendirme yönünde gayet iyi bir ivme yakaladığını kaydetti.